Merhaba, ben Bekir Çalışkan'ın, Bekir Hoca'nın eşi Nuriye Çalışkan. Bu turnuvayı düzenleyen Şükrü Sözen Bey'e ve emeğe geçen bütün teknik ekibe çok teşekkür ederim. Bekir hocalarını unutmadıkları için hepsine sonsuz selam olsun.
Merhabalar, ben Semih Çalışkan, Bekir Çalışkan'ın oğluyum. Öncelikle bu turnuvayı düzenlediğiniz için Sayın Belediye Başkanımız Şükrü Sözen'e ve spor camiasında buna ön ayak olan herkese, bütün abilerimize, bütün teknik hocalarımıza teşekkürlerimi iletiyorum.
Herkese merhaba. Bekir hocamızı tanımak çok isterdik, tanıyamadık. Hocam olmasını çok isterdim. Onunla antrenmanlar yapmak çok isterdim. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.
Evet, şu anda Manavgat Sarılar Futbol Sahası'ndayız. U10 yaş grubunun adına düzenlenen bir futbol turnuvası ve futbol turnuvasının amacı da son derece önemli. Manavgat futboluna yıllarca çok büyük emekler veren, hiç beklentisiz özveriyle çalışan çok kıymetli hocamız, efsane hoca Bekir Çalışkan rahmetli hocamızın adına düzenlenen bir turnuva. 7 takım katıldı bugün. 140 futbolcu katıldı. Herkesin keyifle, zevkle seyretti. Velilerimiz buradaydı, hocalarımız buradaydı, futbol severler buradaydı. O isme yakışan güzel bir turnuva gerçekleşti. Ben emeğe geçen teknik arkadaşlarıma bütün kalbimle teşekkür ediyorum. Rahmetli hocamıza, ailesi de buradaydı, değerli ailesi hocamızın.
Bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Futbolu seviyoruz kent olarak, şehir olarak. Futbolda çok daha üst noktalarda olmamız gerektiğini biliyoruz. Altyapıya önem vererek kendi yetiştirdiğimiz değerlerimizin bir noktaya gelmesi futbolda itibariyle bizim Manavgat'ta hak edilen yeri yakalayacağımız kanaatiyle bütün kapanan beldelerimiz, mahallelerimiz olan bölgelerde takımlarımıza bütün gücümüzle tesis olarak, malzeme olarak, hoca desteği olarak katkı yapmaya çalışıyoruz. Bugün buradaki çocuklarımız da bunun en büyük göstergesi. Bölgesel liglerde, alt kadrolarda U17, 18, 16 yaş gruplarında sürekli dereceler alıyoruz. Kent futbolu seviyor. İnşallah bu çocukların da heyecanıyla Manavgat'ın futbolda mutlaka bir noktaya geleceğine inanıyorum. Çocuklarımızın her birine, sporcularımızın bütün kalbimle başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Biraz da Bekir Hoca'dan size bahsedeyim. Hocamız burada Manavgat'ta çok değerli bir spor adamıydı. Aynı sizlerin yaşında, sizlerden daha küçük yaşlarda bizim de hocalığımızı yaptı ve bütün öğrencilerine değer veriyordu, sporcularına değer verirdi. Çok değerli bir insandı.